Gel yavrum benim, gel. Gel yavrum benim, gel. Gel, hepimiz buradayız, gel.
Elden ele gelin.
İşte o an diyoruz, işte o Meryem buradayız kızım, gel. Gel kızım. Gel kızım, gel kızım. Gel buradayız. Hepinizin Allah'ına kurban olayım ben, hepinizin. Kızım buradayız, korkma. Meryem buradayız. Meryem buradayız.
Gidemiyorum geri.
Hepinizden Allah razı olsun.
Evet, şu anda o görüntüler ekranlarınıza geliyor. Hemen kurtaran ekibe de Kadir'le beraber. Efendim merhaba, canlı yayındayız.
Çık, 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 hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.